Gördün mü? Yetiştik imtihan. Selamun aleyküm. Geldim işte. Oğlumu getirdim. İmtihana katılacak.
İmtihan başlayalı yarım saat oldu.
Ayağı kırıldı da yürüyemedi. İmtihan nerede?
İmtihan başlayalı yarım saat oldu.
Olsun. Benim oğlum zehir gibidir. Bir çırpıda bitirir hepsini soruları. Oğlum nereye oturacak?
Öğrenci çıktığı için giremezsiniz artık.
Oğlum onca yılı bu imtihan için yaptı. Devlet onu çağırdı. İşte kağıtları.
Anlamıyor musun kadın? Bak, bir öğrenci daha çıktı. Yönetmeliğe göre oğlunuz artık sınava giremez.
Dünyanın bir ucundan geliyoruz. Yetiştik çok şükür. Kendi gözlerinle gördün. Biz o çocukla konuşmadık, görüşmedik. Ne olursun. Soksana içeri oğlumu.
Olmaz, alamayız, mümkün değil.
Ama benim Ferhat'ım okuyacak. İmtihana katılacak. Kazanacak benim oğlum.
Sen laftan anlamıyor musun be? Olmaz, yasak, yasak. Hadi gidin buradan. Beklemeyin.
Benim oğlum okuyacak. Okuyacak benim oğlum.
Ne laftan anlamazsınız be? Yasak diyorum size, yasak.
Kadın doğru söylüyor. O çocukla görüşmediler ki. İnsanlık edelim de alalım imtihanı.
Yasak, yasak. Yönetmeliği bilmiyor musun?
Üzgün. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ana ne olur gidelim buradan. Ana ağlama ne olur.
Ne oluyor burada?
Müdürüm geç kalmış çocuk. Yarım saat oldu. Dışarı çıkan oldu. Zorla içeri girmek istiyor.
Derhal alın içeri. Hemen vakit kaybetmeyin.
Ama müdürüm yönetmelik.
Yönetmeliğin yere batsın be. Bize okuyacak çocuk lazım. Ver çocuğu bana. Kağıdını da ver.
Benim oğlum müdür olacak. Senin gibi müdür olacak. Allah'ıma şükürler olsun.
Yere girilmez.
Koca koca müdür olacak.
Eğer o gün annemin, yani kayınvalidenin, babaannenizin fedakarlığı, ısrarı olmasaydı, ben o sınava katılamayacaktım. Ve bugün burada olmayacaktım. Müdür filan olamayacaktım. Ben onun eseriyim.
Ferhat.
Hı?
Ferhat'cığım. Kahvaltı hazır canım.
Otursana. Bak hayatım, annemin getirdiği kabak. Bakalım masalın dediği olacak mı? Allah Allah. Sabah vakti kim acaba? Neyse ben bakarım. Ferhat, kapıda polis var. Seni soruyorlar. Karakoldan seni çağırıyorlarmış.
Merhaba.
Merhaba.
Beni niye çağırdınız komiser bey? Önemli bir şey mi var?
Nasıl söylesem, bir karışıklık olmuş.
Nasıl?
Anneler karışmış. Biraz tuhaf ama cenazesini aldığınız kadının sizin anneniz olmadığı iddia ediliyor.
Olur mu öyle şey?
Ben de şaşırdım. Morgdan aldığınız cenazenin sizin anneniz olduğuna eminseniz mesele yok.
Ne demek şimdi bu?
Hani diyorum, kadın kaza geçirmiş. Yüzü yaralanmış. Karıştırabilirsiniz.
Annemi nasıl tanımam?
Bir karışıklık olmuş olabilir.
Sözü nereye getirmek istiyorsunuz?
Mesele şu Ferhat Bey. Yıldırım Bey, annem deyip tespit ettiğiniz ve mezara gömdüğünüz kadının annesi olduğunu iddia ediyor. Ne? Annem deyip gömdüğünüz kadın sizin anneniz mi? Yoksa söylediği gibi Yıldırım Bey'in annesi mi?
Ferhat Bey, ben yurt dışındaydım. Annem vefat edince koşup geldim. Elimde resmi evrak var. O benim annem.
Şaka yapıyor olmalısınız. Ben annemi nasıl tanımam? Gömdüğüm benim annemdi.
Yıldırım Bey de emin olmak istiyor.
Yani?
Mezarı açacağız.
Boşuna geldik komiserim. Yanlışta ısrar ediyorsunuz. Kabirde yatan annem. Mefta'nın böyle ruhu rahatsız olur. Benim annem o.
Emin olamayız Ferhat Bey. Mahkeme kararı çıkartmış arkadaş. Mezarı açıp teşhis edeceğiz.
Affet beni annem. Bu dünyada da mezarında da rahat ettiremedim anneciğim. Affet annem. Affet.
Aç. Çıkabilirsiniz Yıldırım Bey.
Benim annem komiser bey.
İyice teşhis edin.
Annemi tanımayacak kadar hıyar değilim komiserim. Bu benim annem.
Nasıl olabilir? Bir yanlışlık olmalı. Benim annem.
Annemin boynunda beni vardı. İşte.
Ferhat Bey, bir kez daha bakın isterseniz.
Bu benim. Nasıl olur?
Başınız sağ olsun Yıldırım Bey.
Dostlar sağ olsun.
Olur böyle şeyler Ferhat Bey. İnsanın başına her şey gelebilir. Ayrıca kadının yüzü kazadan dolayı yaralıydı. Sonra insan ölünce siması değişir biraz.
Tanıyamadım. Annemi tanıyamadım.
Bu durumda bir tutanak tutacağız. Cenazeyi Yıldırım Bey'e teslim edeceğiz. Sevinebilirsiniz. Sizin anneniz yaşıyor olabilir.
Evet. Annem yaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.